Sultanım. Sizi bekliyorlar sultanım.
Vaziyet nedir?
Hazırız Afife Hatun.
Çok güzel oldunuz sultanım. Rabbim nazarlardan, kem gözlerden sakınsın sizi.
Afife Hatun.
Herkes sizi bekliyor. Gitmemiz lazım. Sultanım, siz hazır olmadan çıkmayacağız bu odadan. Siz dışarıda bekleyin. Hadi durmayın öyle. Çıkın dışarı.
Afife Hatun.
Herkes çıksın. Sultanım, tutmayın kendinizi. Bırakın dökülsün gözünüzden yaşlar. Kalbinizi yakıp kavuran acıya yer etmeyin. Gözyaşlarınızla söküp atın onu.
Afife Hatun. Ben nasıl dayanacağım buna?
Alın yazısını silmeye kimin kuvveti yetmiş bugüne kadar? Şu cihana sultan olsanız da fayda etmiyor işte. Kaderimiz neyse onu yaşarız.
Bu nasıl bir kader? Ben ne yaptım? Suçum ne? Günahım ne?
Sultanım, zinhar isyan etmeyin. Tevekkül içinde kabul edip razı gelirseniz, Rabbim size gül bahçelerinin kapısını açacaktır. Ancak kabul etmez ve isyan ederseniz, huzur bulmanız mümkün değil.
Ben sizi kapının önünde bekleyeceğim. Hazır olduğunuz vakit haber verirsiniz.
Afife Hatun. Bekle.